Bir de soruyor musun? Gözümün içine baka baka yalan söyledin ya. Muhbiri arkadaşımmış gibi tanıttın. Onu evimize kadar soktun.
Orada bir dur bakalım. Bir dur. Onu seninle tanıştıran ben değilim, bu bir. Kendi başına iş çevirip onu bu eve getiren sensin.
Ya kim olduğunu bilmiyordum ki. Kız arkadaşın sanıyordum hatta.
Ben sana asla böyle bir şey söylemedim.
Evet ama gerçeği de söylemedin. Sakladın. Bunun yalan söylemekten ne farkı var?
Bak Sedef, bu zamana kadar ben size hep dürüst davrandım. Ama bu başka. Bu mesele benim meselem değil. Bu mesele devlet meselesi.
Ben de geçiştirebileceğin küçük kız kardeşin değilim artık.
O ne demek şimdi?
Sıla'nın Nadia Ivanova olduğunu Berna'nın ifadesini alırken değil de senin ağzından duymayı tercih ediyorum demek.
Ama biz tercihlerimize göre değil, görevimizin gereklerine göre hareket etmek zorundayız.
Yani yaptığın şeyi hala savunuyorsun öyle mi?
Evet. Nasıl ki sen tedbir kararı alınmış bir dosyayı benimle inceleyemiyorsan, ben de devlet sırlarını seninle paylaşmam.
Ama beni yine de uyaracak başka yol bulabilirdin abi. O kız tek ayak üstünde bana elli tane yalan söyledi ya. Evimize girdi, soframıza oturdu, bambaşka biri gibi davrandı.
Sedef, bak. Gene başlamayalım ne olur. Bütün bunların sebebi ben değilim. Hem ayrıca Nadia senin hayatını kurtarmak için çok büyük bir risk aldı. Bunu da bil.
Şimdi de minnettar mı olmam gerekiyor?
Sen çok gerginsin. Sinirlerin geçince tekrar konuşuruz. Hadi gel içeri.
Abi.
Hadi içeri dedim sana.
Abi.
Senin ne işin var burada?
Komutanım ben su almaya geldim.
Al.
Ee, su ne tarafta?
Arıtmadan alabilirsin.
Elleri kırılsın onların inşallah elleri. Acıyor mu yavrum? Ha? Acıyor tabii değil mi?
Yok anneciğim, ne acı var ne ağrı.
Olmaz mı acı yavrum? Bilmem mi ben seni? Sen üzülmeyeyim diye böyle diyorsun. Ben seni bilirim. Bana bak, bir ağrı bir şey var mı sancı başka bir yerinde ha? Doktora falan gidelim mi?
Yok anneciğim, merak etme, bir şey olsa ben neden sana söylemeyeyim? Hem ayrıca çocuk muyum ben?
Çocuksun tabii. Sen de çocuksun. Ali de çocuk. Ha, o da çocuk. Bahar da çocuk benim nazarımda. Elinize gelseniz gene çocuksunuz bende.
Efendim Süleyman.
Komutanım, acil operasyon var. Komutanımız Pençe Timi'nin hemen toplanmasını istedi.
Tamam geliyoruz. Arası toparlan, karargâhtan aradılar. Görev varmış.
Emredersiniz.
Hayır olsun. Göreve mi çocuğum?
Evet anacığım. Ama endişelenecek bir şey yok. Ver elini öpeyim.
Ah. Yavrum benim hadi hadi güle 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 yavrum güle güle.
Gel bakayım cimcime gel.
Hadi canım. Gel sana da sarılayım gel yavrum benim. Maşallah maşallah.
Sinirlerin geçince bana hak vereceksin.
Sanmıyorum ama neyse.
Yavrum güle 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 çocuğum.
Hadi anacığım görüşürüz.
Sedef. Abine fısır fısır ne konuştunuz mutfakta öyle? Sıla'yla mı ilgiliydi yoksa?
Ne Sıla'sı anne ya? Bir daha adını falan duymak istemiyorum onun.
Ha, ne oldu ki? İki gün öncesine kadar bayılıyordun ya sen ona. Ne oldu şimdi?
Bir şey olduğu yok.
Aa, ne oldu? Nereye gidiyorsun sen? Allah Allah.